Sayın Divan, Sayın Vekilim, Sayın İlçe Başkanım, Sayın İl Yönetim Kurulu üyelerim, Gençlik Kollarında beraber yol yürüdüm kardeşlerim, Sayın Kadın Kolları Başkanım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Az önce ufak bir aksaklık oldu sanırım, benden kaynaklandı. Konuşmayı bitirip yerimize oturmamız gerekiyordu ama tekrar bu aksaklıktan dolayı özür dilerim sizlerden. Vekilimizden sonra söz almak, hani nokta konulmuştur aslında ama konuşma yapmak çok zordur. Ben Ak Gençliğin iki şeyi çok iyi bildiğine inanırım. Bir, biz haddimizi, yerimizi çok iyi biliriz. İki, istediğimiz zaman neler başarabileceğimizi çok iyi biliriz. Ben divan başkanıma beni tekrar kürsüye davet ettiği için çok teşekkür ediyorum. Konuşmamı çok kısa tutacağım ama bir şeye değinmeden geçemeyeceğim. Vekilim de bahsetti. İnançlarımız yüzünden ne kadar örtelen, öt, ertelendiğimizi, ne kadar baskı altına alındığımızdan bahsetti. Başbakanımız bir kelam ediyor. İnanın yankısı hemen Bakırköy'de bizlerin önünü kesiyor. Arkadaşlarımız, büyüklerimiz hemen karşımıza geçiyorlar. Bize diyorlar ki işte gördünüz mü, İran yolunda, İran olma yolunda ilerliyoruz. Başbakanımız dindar nesil diyor. Hemen dindar nesil deyince akıllarına türban geliyor. Akıllarına işte keşke olsa da hakikaten ben bunu canı gönülden istiyorum. Bu ülkenin yüzde doksanı namaz kılsa. Akıllarına namaz kılmak geliyor. Sadece ibadet geliyor. Fakat şunu bilmiyorlar. Bayrağı sevmenin, vatanı sevmenin, toprağı sevmenin de bir ibadet olduğunu bilmiyorlar. Bayrağı sevmek, toprağı sevmek, vatanı sevmek bir ibadet olmasaydı eğer, şehadet şerbetini içenler, askerlerimiz, Mehmetçiklerimiz peygambere komşu olmazlardı. Bakın, herkese nasip olmaz zaten şehit olmak. Biz şehitlerimizden gurur duyuyoruz. Gazilerimizden gurur duyuyoruz. Biz Hazreti Muhammed'in ümmeti, Fatih Sultan Mehmet Han'ın torunu, Recep Tayyip Erdoğan'ın yolunda ilerleyen şanlı ak gençliğiz. Alnımız açık, başımız dik. Hiçbir şeyden yılmadık. Hiçbir şeyden yılmayacağız. Sayın Vekilimiz çok güzel ifade etti. Dedi ki Atatürk'ün çocuklarıyız. Ben Atatürk'ün Atatürk'e son derece saygı duyan, sadece Kurtuluş Savaşı'nda vermiş olduğu mücadeleden dolayı, sadece Kurtuluş Savaşı'ndaki komutanlığından dolayı bile Atatürk'e saygı duymanı, duymak gerektiğine inananlardan birisiyim. Ben Atatürkçüyüm ama ben ne kadar Atatürkçüysem o kadar Nene Hatuncuyum. O kadar Seyit Onbaşıcıyım. Tokat'tan, Giresun'dan, Manisa'dan, Amasya'dan kalkıp Çanakkale'ye gelip şehadet şerbetini içenlerle birlikteyim. Ben Türk'üm, Türk olmaktan gurur duyuyorum.
Bu bayrak altında kardeşçe yaşamanın getirmiş olduğu sevgi ve saygı inanın hiçbir zaman için bozulmayacak. Bozulmak isteyenlerin oyununa gelmeyeceğiz. Değerli büyüklerim, son bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra buradan ayrılacağım. İnançlı nesili istemiyorlar. Niye istemiyorlar biliyor musunuz? Eğer dinine bağlı, inancına bağlı bir nesil yetişirse, bir Müslümanı öldüren, pardon, bir insanı öldüren, bütün insanlığı öldürmüştür anlayışını benimseyen bir nesil yetişirse, artık on beş yaşında, on sekiz yaşında, yirmi yaşında gencecik fidanların eline silah tutuşturup git o senin düşmanın deyip de kardeşi kardeşe kıydıramayacaklar bu ülkede. Bu ülkeyi birbirine düşüremeyecekler. Artık kan dökemeyecekler. Eğer bu ülkede inançlı bir nesil yetişirse, yani devletin malı deniz, yemeyen keriz değil de devletin malı hak, milletin malı üzerimizde hak, kul hakkını bilen, ayırt eden bir nesil yetişirse sadece kendi cebini dolduranların, kendi geleceğini düşünenlerin bir ülkesi, Türkiye'si olmayacak. Artık bu ülke milleti düşünenlerin ve milletten aldığı güçle millete hizmet eden işte Recep Tayyip Erdoğan ve ekibi gibi güzel kadroların inşallah sürekliliğinin geldiği bir ülke olacak. Ben tekrar divan başkanıma bu konuşma fırsatını verdiği için teşekkür ediyorum. Dedim ya konuşmaya başlarken biz Ak Gençlik olarak iki şeyi çok iyi biliriz. Bir, haddimizi çok iyi biliriz. İki, inandığımız zaman neler başarabileceğimizi çok iyi biliriz. Şimdi sanırım sıra haddimizi bilmenin sırası diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Geceniz mübarek olsun.
Evet, biraz kanunlar dışına çıktık ama Sayın Vekilim, gençlik kollarımızın da bu konuşmayı yapmış, evet, konuşmayı yapmasını e, uygun gördük. Şimdi Sayın Başkanımızı kapanış konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz. Bu arada başkanımız gelirken aramızda